Terör örgütü P K K on iki Mayıs'ta fesih kararı aldı. Yönetici kademesinde bulunan Ali Haydar Kaytan ve Rıza Altun için Tunceli'de anma töreni düzenlemek istedi. Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu anma töreninin yapılmamasını istedi. Devreye İçişleri Bakanlığı girdi.
Jaru diyarda söz söyleyip yol yürüyen dağların piri, hakikat bilgesi Ali Haydar Kaytan'ın canı ve onunla bir ömrü yol arkadaşı olarak kat eden Ovacık'tan Sarız'a, sürgünlerde acıyı, zulmü bedeninde ruhunda yaşarken Nemrutlardan, Yezidlerden hesap sormanın inadıyla yola çıkan Rıza Altun'un hakikat hevalleri, can yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz.
P K K terör örgütünün yöneticisinin anmasına izin vermiyor. Tebrik ediyorum kendisini. Türkiye Cumhuriyeti valisi bunu yapar. Demek ki bu valiye baskı yapıldı. Telefon geldi, uyarıldı. Beni merkeze alın demek zorunda kaldı ya da alındı. İki durumda da vahim.
Açıklama İçişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapıldı. Tekbıyıkoğlu'nun yerine de vekaleten Vali Yardımcısı Ertuğrul Aslan görevlendirildi.
Başta ilçe kaymakamı Necdet Uçar ve ilin valisi Bülent Tekbıyıkoğlu'nun emir ve talimatıyla ilçemizde görev yapan vatan evlatları maalesef C H P'ye oy vermeleri için yönlendirilmiş, askerimizin ve polisimizin demokratik hakkına ipotek koyan kaymakam ve vali kendilerini devletin ve siyasetin üstünde görüyorlar. Şunu açık yüreklilikle ifade edebilirim ki yaptıkları bu ihanet yanlarına kalmayacaktır.
İşçileri işten atmayacağını söyleyen kayyum geldiği gibi yeni yıl arifesinde bunu yaptı. Kayyum ilk geldiğinde dokuz arkadaşımızı işten çıkardı. Sonra iki arkadaşımızı da en son dört arkadaşımızla birlikte işten atıldık. Onlarca arkadaşımız zorla emekli ettirilmeye çalışıldı.
Ben bu işi gerçekten de bu işten çıkarmaları protesto ediyorum. Doğru değildir. Doğru hareket edilmiyor. Sevgi, barış, huzur böyle oluşturulmaz.
Kayyum gidecek, halk kalacak.
Sayın Valimizden istirham ediyorum. Sadece TMMOB'un raporuyla yola çıkmayın Sayın Valim. Eğer gerçek bir çevreciysen Erzincan bilirkişinin raporuyla yola çıkacaksınız. Munzur Üniversitesi'nin raporuyla yola çıkacaksınız. Bu kadar köylüyü, bu vatandaşları, bütün Dersim halkını karşınıza almayacaksınız. AFAD bölgesinde hak sahipliği iptal edilen köylülerin yanında olmanızı istiyoruz. Kırmızı Çevre Platformu'nun yanında olmasını, olmanızı istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımın derhal Tunceli'deki Sayın Valimle ilgili yaptığı yaptırımlar, halka verdiği zulmü, baskıyı derhal görmesini istiyorum.